Bazıları mesela alabalık sarıyor. Bazıları somon balığı sarıyor. Şimdi alabalık veya somon balığıyla da iyileşmek mümkün ama yüzde yüz değil, yüzde elli. Biraz da riskli. Neden riskli? Kişinin beline, ağrıyan noktaya, bel fıtığı olan noktaya alabalık veya somon balığı sarıldığında balıktaki fosforu emiyor vücudumuz, sünger gibi emer. Bir insanın mesela eline herhangi bir cildine herhangi bir yerine sıvı damlattınız, yirmi altı saniyede bütün vücudu dolaşır. Emilir, absorbe eder. Sünger gibidir insan derisi. Her şeyi emer. Şimdi balığı koydunuz sırta, bağladınız streç folye, üstüne havlu, yattı. Mesela yirmi dört saat veya bazıları kırk sekiz saat yapıyor. Bir buçuk günden fazla kalmazsa fazla yumuşatır. Çünkü balıktaki fosforu vücut emerse kemikler yumuşar. Kemikler yumuşarsa o kişi, yani balıkla tedavi olmaya kalkan kişi bir ay kadar dikkat etmesi, ağır kaldırmaması gerekir. Çünkü kemikler yumuşadığı için, fosfor arttığı, kalsiyum azaldığı için, denge bozulduğu için ne olur? Ağır bir şey kalırsa belde kırılma, omurların kırılma riski var. Çok tehlikeli. Bir insanın omurları arasında disk olması çok çok önemlidir. Nasıl ki bir araba mesela sürerken çukura düştüğünde arabanız kırılmıyor, amortisörler ne oluyor? Onu koruyor. Omurlar arasındaki disk de insan mesela bazıları <clears throat> bir metreden, bazıları iki metreden hopluyor, zıplıyor, düşüyor, kalkıyor.
Düşüyor.
Bir şey olmuyor. Neden? Omurlar koruyor. Omurlar arasındaki disk koruyor, havayı alıyor, basıncı alıyor. Eğer omurlar arasındaki disklerde bu basıncı alma, absorbe etme, yok etme olmasa ne olur? Kişi bir yerden atladığı zaman çat kırıldı, oklava gibi. Bitti, hayat bitti.
Esneme şartı yok.
Neden robotlar böyle insanlar gibi hareketli değil? Çünkü omurlar, omurlar yok, omurlar arasında disk yok. O basıncı alacak bir şey yok. Yani eklemler arasında sıvı yok robotlarda. Bu nedenle insanlar gibi robotlar hareketli değil, hareketli olamıyor. Belki ileride o da olur, yaparlar sünni olarak.